Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde problem nasıl kurulur? Bu konu üzerinde duracağız. Problem kurmanın inceliklerini ele alacağız. Şimdi dersimize başlayalım. Bir problem kurabilmemiz için önce elimizde verilerin olması gerekir. Bir takım e, sayıların ve nesnelerin bize verilmiş olması gerekir ki bunları kullanalım. Örneğimize bakacak olursak bize verilen veriler meyve bahçesi verilmiş, yirmi sekiz verilmiş ve doksan sekiz verilmiş. Bir de diğer nesne elma olarak verilmiş. Şimdi ben bunu kabaca bir tane örnek problem kurarak yaptım. Daha sonra yine beraber yapacağız. Meyve bahçemizden bakın buradaki bütün verileri problemde kullanmamız gerekiyor. Meyve bahçemizden doksan sekiz elma topladım. Bunların yirmi sekiz tanesini sattım. Bakın doksan sekizi de kullandım, yirmi sekizi de. Elmayı da kullandım gördüğünüz gibi. Geriye kaç elmam kalmıştır? Ve problem soru, soru kalıbını da hemen kullandım ve problemimizi bitirdim. Burada şuna dikkat ediyoruz. Buradaki bütün verilenleri problemde kullanmamız gerekiyor. Meyve bahçesi dedik. Bakın burada kullandık. yirmi sekizi burada kullandım. doksan sekizi burada kullandım. Elma nesnesini de burada kullandım. Şimdi problem oluşturduk soruyla. Geriye kaç elmam kalmıştır diye verileri kullanarak doksan sekizden yirmi sekizi çıkararak yetmiş elmam kalmıştır diye çözüme gidebiliriz. Şimdi bu örnekten yola çıkarak başka bir problemi hep beraber anında beraber kuralım sevgili öğrenciler. Bize verilen veriler bakın şunlar. Bakkal verilmiş, yirmi sekiz verilmiş, on iki verilmiş, yirmi beş verilmiş, kilogram olarak verilmiş ve un verilmiş. Nesnemiz de un. Şimdi burada şuna dikkat edeceğiz. Eğer bize öğretmenimiz tek işlemli bir problem kurun ya da problemi nasıl kurmamızı söylüyorsa, toplama işlemi problemi kurun diyorsa toplama işlemini ifade eden bir problem kuracağız. Çıkarma işlemi e, ifade eden bir problem kurun diyorsa çıkarma işlemiyle alakalı bir problem kuracağız. Birden fazla işlem olsun diye bir problem kurun diyorsa e, öğretmenimiz buna ilişkin bir problem kuracağız. Yani öğretmenimizin bizden istediği problem türü neyse problemimiz ona göre kuracağız. Şimdi ben tek işlemli basit bir problem kuracağım. Daha sonraki örneklerimizde konuyu detaylandırabiliriz. Şimdi yerimizi bulduk. Nerede geçecek problemimizin soru, sorumuz nerede geçiyor? Hemen bakkalda. Bakkal Pazartesi günü sevgili öğrenciler, problem kurarak kendini kurarken sadece bu verileri kullanmanıza gerek yok. Kendiniz de veri veri koya ekleyerek yeni bilgiler ekleyerek problemi zenginleştirebilirsiniz. Yalnız sayı ekleyemezsiniz, unutmayın. Sayıları, sadece bu sayıları kullanabilirsiniz. Pazartesi günü yirmi sekiz kilogram, Salı günü on iki kilogram ve çarşamba günü ise yirmi beş kilogram un satmıştır. Evet. Bakın bütün verileri problemimde kullandım. Şimdi problemin asıl e, can alıcı noktası nedir? Problem olabilmesi için bir soru sorması gerekir. Ne sorabilir sevgili öğrenciler? Şöyle diyebilirim. Bu üç günde kaç kilogram un satmıştır? Bakkal bu üç günde toplam kaç kilogram un satmıştır? Evet, sorumuzu da sorduk. Problemimizin kuruluşunu bitirdik. Çözüme bir bakalım bakalım sevgili öğrenciler. Pazartesi yirmi sekiz kilogram satmıştı. yirmi sekiz artı. Salı on iki kilogram. Hepsini toplayacağız çocuklar. Çarşambada yirmi beş kilogram satmıştı. Yan yana toplama işleminde ne yapıyoruz? Önce birlikleri birliklerle topluyoruz ve birlik kısmına, sonra onlukları onluklarla toplayıp onluk kısmına, yani bu kısma yazıyoruz. Unutmayın, kafanız karışmasın. Yan yana toplama işleminde pekiştirmiş olalım. sekiz, iki daha on, beş daha on beş. on beşin beşi elde var, bir onluk. Onu buraya koyduk eldeyi. iki, bir daha üç, iki daha beş. beş onluk etti. Bir daha eldemiz vardı, altı onluk. altmış beş kilogram un satmıştır diyebiliriz. Başka bir örnek yapalım sevgili öğrenciler. Bakın resimde bir çocuk var. Burada bir sefer veriler bu çocuğun üzerinde veriler sevgili öğrenciler. Şapkası sekiz liraymış, atkısı beş liraymış, kabanı elli sekiz liraymış. Şimdi ben burada bu verileri kullanarak e, Sadece toplama işlemi gerektiren bir problem kurmak istiyorum birincide. İkincide ise iki işlemli bir problem kurmak istiyorum. Hem toplama hem çıkarma işlemi gerektiren bir problem kurmak istiyorum. Burada sadece toplama problemi olacak. Burada da ikincisinde de toplama ve çıkarma problemi olacak. İki, yani bakın aynı verileri farklı problemlerde kullanabiliyoruz. Kuralım. Ne yapmış? Şapka almış. Şapkası, atkısı ve kabanı var. Çocuğa da bir isim verelim. Ne olsun? Zeynep olsun. Zeynep. Hemen problemimizi kuruyoruz. Zeynep mağazadan sekiz liraya şapka, beş liraya atkı ve elli sekiz liraya kaban almıştır. Zeynep, soru, soru cümlemizi kuruyoruz hemen. Verilerin hepsini kullandık sevgili öğrenciler. Zeynep kasada kaç lira ödemiştir? Kasada kaç lira ödemiştir? Ödemiştir. Evet. Şimdi toplama gerektiren bir problem olduğu için bütün verileri topluyoruz. elli sekiz kabana vermişti. sekiz lira şapkasına, beş lira da atkıya. Bakalım kaç lira ödemiş? sekiz, sekiz daha on altı, beş daha yirmi bir. yirmi birin biri elde var bir. O eldeyi şuraya koyalım sevgili öğrenciler. beş başka onluk olmadığı için elde ekliyoruz. altmış bir. Şey, pardon yirmi bir iki eldeydi. Unuttuk, iki elde. iki onluğumuz var. beş, iki de elde yedi. yetmiş bir. yetmiş bir lira ödemiştir diyoruz. Bu toplama işlemi gerektiren bir problemdi. Peki bu sefer hem toplama olsun işlemimizde hem de çıkarma olsun. Soruyu bu sefer hem toplama hem çıkarma gerektiren bir soru şeklinde yapalım. Yine aynı kişi olsun. Zeynep pazardan, pazardaki kıyafet bölümünden, unutmayın. Pazarda sadece sebze meyve satılmaz sevgili öğrenciler. Pazardan elli sekiz liraya kaban, Ee, sekiz liraya şapka ve beş liraya atkı aldı. Zeynep'in cebinde seksen lirası olduğuna göre alışverişten sonra Zeynep'in, bakın özel ismi unutmayın sevgili öğrenciler, Türkçe yapıyor, özel ismi gelen ek ayrılır. Zeynep'in cebinde kaç lirası kaldı? Soru cümlemizi de oluşturduk. Burada iki işlem var. Hem toplama var hem çıkarma var. Önce harcadığı paraları bulalım sevgili öğrenciler. elli sekiz kaban, sekiz atkı, beş, sekiz şapka, beş atkıydı. Toplayalım, ne kadar ödemişti? sekiz, sekiz daha on altı, beş daha yirmi bir, yirmi birin biri elde var. iki onluk. beş, iki daha yedi. yetmiş bir lira ödemiş. Kalan parasını buluyoruz. Ne kadar parası vardı? seksen. seksenden ödediği parayı çıkaralım. Sıfırdan bir çıkmaz. Komşuya gidip bir onluk alıyoruz. Bura kalıyor yedi. Bura oluyor on. ondan bir çıktı dokuz. yediden yedi çıktı sıfır. dokuz lirası dokuz lirası kalmıştır diyebiliriz. Gördüğünüz gibi burada hem toplama işlemi kullandık hem de çıkarma işlemi kullandık. Siz de size verilen verileri kullanarak birçok problem kurumu yapabilirsiniz. Yalnız problem kurarken dikkat edeceğimiz noktalar: öncelikle bütün verileri kullanmamız gerekiyor. Bize verilen bütün verileri kullanmamız lazım. Bu verilerin hepsi problemde olmalıdır. Başka bir sayı eklemeyeceğiz. Problemi karmaşık hale getirmemek, getirmemek için ve problemin sonunda bir soru ifadesi koyacağız. Aynı zamanda öğretmenimiz bizden hangi işlemler gerektiren problem istiyorsa ona uygun bir problem soru cümlesi oluşturacağız. Bölme istiyorsa bölme ifadesini içeren cümleler kuracağız. Çarpma ise çarpma ifadesi içeren cümleler kuracağız. Toplama istiyorsa toplamaya, çıkarma istiyorsa çıkarma ifadesi gerektiren problem kuracağız. Hepsini bir arada isteyen bir problem de isteyebilir. Dört işlem: toplama, bölme, çıkarma ve çarpma. O yüzden bunu çok iyi düşünüp problem kurmanız gerekiyor. Örnekleri incelediğinizde ve kendi kendinize birçok örnek yaptığınızda bu konuyu daha da kafanızda oturacaktır. Videoyu beğenip arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Kanala abone olup bildirim zilini de açmayı unutmayın. İyi günler sevgili öğrenciler.